Muhtarıma teşekkür ediyorum. Tabii ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu güzel köyümüze bu vesileyle gelmek istemezdim. Yıllar öncesinden beri yıllar öncesinden beri bildiğim ve keyifle gezdiğim bu Trakya'mızın İstanbul'un batısının bu güzel köyleri Bence İstanbul'a enerji veren, sağlık katan, İstanbul'u huzurlu kılan doğasıyla, tarımıyla, varlığıyla hani insanı kendine getiren dünya harikası yerler. Ben buraya bu güzel mahallemizde vatandaşlarımızla buluştuğumda başka şeyleri konuşmak isterdim. Bu köyde neler üretebiliriz? Bu güzel mahallemizde hangi iş imkanları yaratabiliriz? Tarımın hangi alanını geliştirebiliriz? Yüz yıla yakındır burada yaşayan kıymetli hemşerilerimizin çocuklarına, gençlerine daha iyi yaşam koşulları doğanın içerisinde daha mutlu ve huzurlu nasıl olabilirler noktasında konuşmaya gelmek isterdim. Ama ne yazık ki İstanbul'un bakın sadece üzerinden geçtiği hatta üzerinden ne yazık ki ezip geçtiği 19 köy değil. Aynı zamanda hem İstanbulumuzun hem de Türkiye'mizin hem ekonomik olarak hem vicdani hem insani hem ahlaki olarak üstünden geçecek olan ezip geçecek olan bir projenin ne yazık ki bir ihanet projesinin Kanal İstanbul'un olumsuzluklarını konuşmaya geldim. Böyle bir buluşma olsun istemezdim. Ama hep birlikte buna müsaade etmeyeceğiz. Hep birlikte. Bakın. Hani İstanbul'a bu kadim kente 16 milyon insanın rızasıyla seçilen birisi olarak 16 milyon insanın rızasıyla seçilen birisi olarak canını ne yakıyor ve seni uykusuz ne bırakıyor diye sorarsanız birincisi deprem, ikincisi bu Kanal İstanbul. İki tane şey beni uykusuz bırakıyor. Ve bu şehrin geleceğini ne yazık ki yok edecek olan böylesi bir projenin mutlaka olmaması şart. Yapılmaması lazım. Yapılmaması lazım. Bakın kıymetli hemşehrilerim, kıymetli hemşehrilerim, Kanal İstanbul'la ilgili belki takip etmişsinizdir. Türkiye'nin bütün siyasi partilerinden kendilerine briefing vermek adına randevu talep ettim. Ve bilgisayar üzerinden dijital olarak toplantılar yaptım. Partilerin genel başkanlarına bilgi aktardım. Bitirmedim, devam edeceğim. Yine bazı partilerimize bilgi vermeye devam edeceğim. İki tane çarpıcı olay var. İkisini de paylaşmak istiyorum. Bir tanesi geçmiş dönem Türkiye'ye hizmet etmiş olan başbakanlarımızdan Sayın Davutoğlu aynen şunu söyledi. Tümüyle bu projeye karşıyız. 2011 yılında bu projeyi seçimde dinledik. Ama seçimden hemen sonra analiz ettik ve bunun olmaması gerektiği noktasında o bakanlar kurulunda bulunan bakanların da çoğu dahil olmak üzere böyle bir projenin yanlış olduğunu, yeterince araştırmanın yapılmadığını, yaratacağı travmaları paylaştık ve farkındaysanız dedi 2017 yılına kadar hiçbir şey yapılmadı. Çünkü biz yapmadık dedi. Müsaade etmedik. Aynı şeyi benzer bir şey yine çarpıcı Sayın Babacan yine biliyorsunuz Deva Partisi'nin genel başkanı o da şöyle bir anımsatma yaptı. Montre açısından kıymetli. Hani Montre'yi yok edecek bir tehdit ya Kanal İstanbul. Dedi ki benim Dışişleri Bakanlığım döneminde benim Dışişleri Bakanlığım döneminde Karadeniz'de Gürcistan Rusya savaşı olduğu anda eğer Montre sözleşmesi olmasaydı biz Karadeniz'deki barışı koruyamazdık dedi. Bizi Möntro korudu. Onun için Möntro'nun değerini iyi bilirim dedi. Bunu da Sayın Babacan'dan duydum. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Size iddia ediyorum. Bakın size iddia ediyorum. Sadece bu duyduklarımla değil. Bu duyduklarımın dışında da o siyasi partiye hizmet etmiş ve eden birçok siyasiden Kanal İstanbul'un çok zararlı, sakıncalı, anlamsız olduğunu bugünkü iktidarın birçok temsilcisinden bakanlık yapmış isimlerine kadar bu kulaklarla duymuş birisiyim. Sadece bugüne ait değil bu dediklerim. Bunu niye söylüyorum? İşin kötüsü ne biliyor musunuz? Çoğu vatandaşımız bunu bilmiyor zaten. Ama bu işi destekleyen ve bu işe mutlak olsun diyen iktidar adına bir avuç insan. Bir avuç insan. Ve ne için istediklerini anlayabilmiş değilim. Ne için istiyorlar? Şimdi buradan bir hemşerim dedi ki rant para para dedi. Devleti yöneten insan milletinin cebine girecek parayı düşünür. Milletinin. Bravo. Devleti yöneten insan milletinin cebine girecek parayı düşünün. Hem nitelikli olacak, hem ahlaklı olacak, hem kalıcı olacak, hem de helal olacak. Helal, helal, helal olacak. Şimdi kıymetli hemşerilerim, Kanal İstanbul, yüz milyarlarca liralık sizin ve sizinle beraber 360 milyon metrekarelik bir alanın tümüyle yok olmasına sebep olacak tümüyle ranta kurban olmasına sebep olacak bu projenin yüz milyarlarca liralık maliyeti var. Bakın yüz milyarlarca lira diyorum. Niye biliyor musunuz? Onlar zaten maliyetini bile bilmiyor. Milleti de aldatıyorlar verdikleri rakamlarla. Çünkü çünkü sadece biz değil. Sadece biz değil. Kendileri bile Fransa'da bir emlak fuarına tanıtım filmi yolluyorlar. Altına da diyorlar ki 100 milyar dolarlık proje. Bakın lira değil. 100 milyarlık proje. Ben demiyorum, kendileri yazıyor. İstanbul Ticaret Odası filmi ve Türkiye'nin bir bakanlığının ismi yazıyor altında. Şimdi Allah aşkına ben bugün Sancaktepe'de istihdam ofisi açtım. Niye? Her gün bir kişiyi bile işe soktuk mu ben mutlu oluyorum. Şu ana kadar 5-6 ay içinde 3 tane istihdam ofisimiz 6 bine yakın insana iş buldu. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Her 4 gençten birisinin zaten mesleği olmayan bu şehirde her üç gençten birisinin işsiz olduğu bu, bu şehirde her üç gençten biri ülkemizde ve dünyada hastalığın, bulaşıcı hastalığın bütün dünyayı değiştirdiği bu dönemde evine ekmek getiremeyen işinin ne olacağı konusunda büyük kaygı duyan milyonlarca işsizimizin olduğu bu dönemden kanalda kanal, kanalda kanal, kanal. Ya Allah akıl versin yani. İnanın Allah akıl versin. Üzülüyorum. Ekonomik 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 etkisi travması bu şehre ve bu ülkeye çok büyük zarar verecek bir iştir bu. Bir. İki. Ya Allah aşkına deniyor ki İstanbul'a biz bir milyon nüfuslu akıllı şehir yapacağız. Bakın bu, bu tavır kadar uydurma bir anlayış olan bir milyon nüfuslu bir şehir. İstanbul'un konut ihtiyacı yok. Bakın İstanbul'un konut ihtiyacı yok. İstanbul'un konut fazlası var şu anda. İstanbul'un yeni bir şehre ihtiyacı yok. İstanbul'un bravo, üreten, yaşayan insanını mutlu eden İstanbul dünya şehri diyoruz mega kent diyoruz ama İstanbul'da bulaşıcı hastalık yaşadık hep beraber. Sadece biz 700 bine yakın insanımızı yardım etmek zorunda kaldık ki etmek zorundayız ettik. Niye? Demek ki İstanbul'un yani dar gelirli sayısı çok fazla. 700 bin aile düşünsenize. Şimdi böyle bir şehirde, böyle bir şehirde siz Efendim bir milyonluk daha şehir yapacağız. O bir milyon diyor ya o iki milyon. Yani o iki milyon nüfuslu bir şehir. Ya Allah aşkına bir şehrin yaşaması için hayat damarlarına ihtiyacı vardır. Aynı insan gibi. Örneğin suya ihtiyacı vardır. Suyu sıkıntıya sokuyorsunuz. Havaya ihtiyacı vardır. Onu sıkıntıya sokuyorsunuz. Ya kanal yapacağız diyorsunuz. Üstüne de 8 tane Boğaz Köprüsü kadar hatta Boğaz Köprülerinin iki katı kadar büyüklükte daha da büyük köprülerle insanları birbirine bağlayacağız diyorsunuz. Kocaman bir ada yaratacaksınız. 8 milyon nüfuslu, güvenlik sorunu olan, depremle tehdit edilen bir yer yaşatacaksınız bu şehre ve Allah korusun yüz binlerce insanımızı tehdit eden depreme yatırım yapmayacaksınız. İstanbul'da yüz binlerce bina, 800 bin civarında bina 99 depreminden önce yapılmış. Bu binalara dokunmak yerine siz İstanbul'a kanal yapacağım diyeceksiniz. Ya bunlar benim rüyamı kaçırmasın da kimin rüyasını kaçırsın? Ben, ben size ben size siyasi bir konuşma yapmıyorum kıymetli dostlarım. Ben size bir şey söyleyeyim. Şu ana kadar birileri diyor ya bu şehre ihanet ettik. O ettikleri ihanetle milyonla çarpıyorum eşittir Kanal İstanbul. Milyonla. Milyonla. Ya bakın koca bir şehir kadar yeri 350 milyon metrekare yeri binlik planı, beş binlik planı, binlik planı diyorsun. Allah'ın kulunun haberi yok. Sizin köyünüzün üzerinden bu dozer gibi kanal geçecek hanginizin haberi var kanalla ilgili? Ne anlattılar size? Ya İstanbul'un haberi yok. 16 milyon İstanbul'un haberi yok. Köyünün haberi yok. Ya mülkiyet hakkı kutsaldır. Mülkiyet hakkı kutsaldır. Kabulaştırmayı ve mülkiyet hakkının korunmasını devre dışı bırakıyorsunuz, plan yapıyorsunuz. Kime sordunuz? Kime sordunuz? Ya biz biz her insanın her insanın her kulun hakkına riayet eden bir anlayışa sahip bir milletiz. Hem inanç olarak hem geçmişiyle beraber. Her kulun her insanın hukukuna saygı duyan bir anlayışa sahibiz. Siz burada herkesi yok sayıyorsunuz. Tek bir toplantı yapmıyorsunuz. Ya biz bazen bir mahallede bir mahallede bir park yapmak için bile ufacık bir yerde bir park yapmak için küçücük çocuğumuzdan en tecrübeli büyüğümüze kadar sormayı kendimize vazife ediniyoruz. Bir şehri böyle yönetirsiniz. <laughs> Ama ama siz diyeceksiniz ki ben karar verdim yapacağım. Yapacağım. Kimin malına ne yapıyorsun kardeşim sen? Kimin malına ne yapıyorsun? Bakın bu şehir bu şehir sadece bu köyden bahsetmiyorum. Bu şehir sadece 16 milyonun değil. 83 milyonun hayatıdır, hayatı. Bu şehirde hayat, yaşam, ekonomi iyi olursa Türkiye iyi oluyor. Her gün öyle bir inşaat ki her gün on binlerce kamyon yollarda ızdırap, hava kirliliği, on binlerce ağacın yok olduğu bir düzen. Yaklaşık 90 milyon metrekarelik tarım alanı, pardon 150 milyon metrekarelik tarım alanını yok ediyorsunuz. Ya 150 milyon metrekarelik tarım alanı yok ediyorsunuz. Ben de millete millete tohum, fide dağıtıyorum. Onlar da tarlasından ürün alıyor diyor oluyorum. Dünyanın en mutlu insan. Yani üretemeyen insan üretsin. Size bir şey söyleyeyim mi? Bahçenizde ürettiğiniz bir, doma, bir kilo domates sizi sadece beslemiyor. Bu hayata bu insanlığa hayat veriyor. Toprak hayattır, yaşandır. Şu boşluğu görmek, yeşili görmek. Dünya, dünya değişti. Dünyanın mutluluk anlayışları değişti. Çocuklara, gençlere soruyoruz. İlk ne istersiniz diye İstanbul'la ilgili bakın çocuklar yetişkinler olarak bizi ayıralım bir kenara. Çocuklar ve gençler çok daha bilinçli. Diyor ki önce depremle ilgili sorunu çöz kardeşim. Bakın araştırma yapıyoruz. Üniversite gençliğine soruyoruz. Her iki gençten birisi diyor ki İstanbul'un önce deprem sorunu çöz. İki İstanbul'un yeşilini doğasını koy kardeşim diyor. Birilerine kalsa bu kadim kentte tek bir ağaç kalmayacak. Şimdi bu konuda mücadele edeceğiz. Çok lafa gerek yok. Ben burada kuşu edirmeyin bizi. Ben, ben inanın son ana kadar bu sürecin hukuki kanallardan hak arama konusunda elimden gelen en üst seviyedeki mücadelemi vermeye söz veriyorum. Bu konuda bu konuda her birinizin desteğine ihtiyacım var. Ben size ben size bir şey söyleyeceğim, bir anımı anlatacağım. Yaklaşık yaklaşık 12 sene yaşadığım bir evimiz vardı. 12 sene. O yaşadığımız evin yerine ailemiz bir karar aldı. İmar değişikliğinden dolayı bir ev, 12 senelik bir ev. O evin yerine 4 yaşında gitmiştim, 17 yaşında üniversite sebebiyle ayrılmıştım. O evin yerine bir ticari alan yapıldı. Bir eğitim alanı yapıldı. Ailem böyle bir karar aldı. 80'li yıllar. Aradan 30 sene geçti. Ben o mahalleye iki gözüm iki çeşme ağlıyorum. Ya sen bu şehrin bir bölümünü yok ediyorsun ya. Koca bir bölümünü yok ediyorsun. Kimseye sormadan. Kimseye sormadan. Ben size bir şey daha söyleyeyim. Ben soruyorum sadece halkımıza değil. Aynı zamanda Aynı zamanda Türkiye'nin çok kıymetli bilim insanlarına da soruyorum. Size bir şey söyleyeyim, buradan da çağrı yapıyorum. Ben yüzlerce bilim insanına, yüzlerce bu konuyu tartıştırdım İstanbul şehri adına. Allah sizi inandırsın. Bir kişi çıkıp da bana gerekçeleriyle, bilimsel gerekçeleriyle bu proje olmalıdır demedi diyemedi. Bir kişi bile. Ya bunu kim savunuyor ben anlamış değilim çıksın bir üniversiteden çıksın bu bilim insanı birisi gelsin desin ki ya olur mu kardeşim bunun şu, şu şu faydaları var. Ya komedi. Diyorlar ya boğazı korumak için yapıyoruz. Yaptıkları kanaldan büyük tankerler geçemeyecek bile. Manavra yapamayacak. Ben demiyorum ha. Bilim insanları söylüyorum. Şimdi böylesi bir dönemin böylesi bir sürecin dediğim gibi son Son kişi de olsam sonuna kadar bu işte mücadele edeceğim kardeşim. Çok kararlı bir adam. Asla asla vazgeçmeyeceğimi hepiniz iyi bilirsiniz. Asla vazgeçmeyeceğim. Kimsenin kimsenin hakkını yemeyeceğimi, kimseye de hakkımı yedirmeyeceğimi siz de iyi bilirsiniz. Dolayısıyla Sizden istirhamım, sizden istirhamım, lütfen ama lütfen İstanbullulara da sesleniyorum. Sadece buradaki bu güzel köyümüzün yeni köyümüzün yaşayanlarına değil. İstanbullu hemşehrilerime de bütün Türkiye'ye de sesleniyorum. Bugünün konusu olmayan sizlerin cebinden yüz milyarlarca liranın çıkmasına sebep olacak. Bu kadar işsiz varken hiçbir işsize katkı sunmayacak yurt dışından gelip burada arsa almış binlerce insanın cebine para girmesine sebep olacak bizden değil ha Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil bunlar bilmem ben ülke sevmem söylemeyi ben ülke sevmem söylemeyin. yüz binlerce milyarlarca liralık gelir elde etmesine sebep olacak doğayı yok edecek katledecek ve İstanbul'a büyük ihanet edecek olan bu projeye bütün Türkiye'nin kulak vermesini, karşı çıkmasını ve engellemek için bütün hukuki haklarını aramasını diliyorum, istiyorum ve davet ediyorum. Onun için onun için ben bu konunun her an üzerindeyim. Lütfen sizleri yanımızda istiyoruz. Konunun konunun bakın burada Köyün belki de kurucusu olan yıllarını vermiş güzel teyzemiz, amcalarımız var. Ne için? Geçmişteki anılar için burada değiller. Ne için biliyor musunuz? Torunlar için buradalar. Yani bugün ben buradan konuşuyorsam İstanbul'un çocuklar ve gençleri için konuşuyorum. Onu da söyleyeyim. Değerli hemşehrilerim. Muhtarımızla konuştuk, burada buluştuk. Muhtarlarımızla da sohbet edeceğiz. Birkaç kıymetli alanı gezeceğiz. Yani yok olmasını istemediğimiz tarım alanlarını gezeceğiz. Ardından da ardından da inşallah hukuksal anlamdaki bütün mücadelemizi yerine getirmek adına bir planlama yapacağız. Hepinize teşekkür ediyorum vakit ayırdınız, bizlerle beraber oldunuz. Allah sizden razı olsun. Teyzeciğim, gelebilir misin? Gelir, gelir, gelir. Gel. Gel. Gel gel anne, hoş geldin. Hoş bulduk. Ay, biz kaç günden beri duyduk böyle olacak. Bütün uykularım kaçtı. Benim 80 yaşında doğdu, büyüdü memleket burası. Merhameti kocam aldı 23 sene. Ne yemekli başı bıraktı, idare ne oluruz? Çocuklarınızı iş vermediler. Şey etmediler. Biz şeyiz, biz Burada bir nasıl gider olacak? Nasıl bakılacağız Ha? İnşallah, bu, inşallah öyle bir şey olmayacak teyze. Inşallah, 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 Fursa, koruyacağız. Vermesi Rabbi, Vermeyeceğiz. Vermesin ya Rabbi. Hem dua edeceğiz, hem hukuksal yani hakkımızı Allah. arayacağız güzel annem. Sağ, sağ ol. ol. Anne, yardımcı olsun. Sağ çok ol. sağ ol, çok teşekkür ederiz. ederim. Ol. Hakkını ya, helal ya, et, ellerimden öpüyorum. Kurban Bak, olurum sana. Maşallah. Kurban olur. Sağ ol. Benim sağ yerim ol. benim yerim akşam güzel. Bütün gün dışarıdan hava alıyorum. Rahatsızım. Beni Güzel İstanbul anne. yere gideceğim ama Güzel annem. Çıkacağım, anne. çıkacağım. Tabi. İstanbul'un her yeri alıştım. şehir mi olacak Allah Alıştık aşkına biz ya? Oldum. Alıştık biz oğlum. Alıştık kardeş. Aynen. Alıştık aynen. biz her yerdeyiz. Aynen anneciğim. Allah, Allah aynen. fırsat vermesin, ya Gel radış. yardımcı olayım sana. sana. Inşallah. Aynen. İnşallah. Aynen. İnşallah. Aynen.